Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere 26 Şubat'ta doğanlar hangi burç sorusunun yanıtını vereceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurçManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız karşınıza çıkan burçlar arasından burcunuzu seçebilir ve burcunuzla ilgili daha önce yapmış olduğum tüm paylaşımlara buradan erişim sağlayabilirsiniz. Gelelim 26 Şubat'ta doğanlar hangi burç? 26 Şubat'ta doğan BurçManya takipçilerinin burcu balıktır. Her zaman yeni fikirlere sahip olma şansları dolayısıyla yaratıcılıklarını gösterebilirler. Çoğu zaman verdikleri fikirler dünyadaki anomalileri ve sorunları çözmeye yetecek kadar iyidir. Biraz işkolik ve gerçekçi de olabilirler. Sözlerinin her zaman dikkate alındığından emin olmak için sıklıkla ellerinden gelenin en iyisini yaparlar. Güven sorunları olmasına rağmen oldukça güvenilirdirler. Benzer bir durumdan 25 Şubat'ta doğan hangi burç sorusuna yanıt verirken de bahsetmiştim. 26 Şubat'ta doğanlar güvenilir, verimli ve uyarlanabilir liderlerdir. Onları gizemli kalmaya iten büyük bir hırs ve güce sahiptirler, zekidirler ve öngörülemezler. Bu durum her zaman birçok fırsatı kaçırmalarına neden olur. Onlara insanlarla daha iyi bağlantılar kurma şansı veren sosyal bir karaktere sahip kararlı bir insandırlar. Hayal gücü ve çok yönlülüğü olmayan insanlar için ilham kaynağı olurlar. 26 Şubat'ta doğanlar yaptıkları işe önem verirler, disiplinlidirler. Sokakta yoksul insanları gördüklerinde çoğu zaman onlarla empati kurarlar. Bu fakir insanlara yardım etme konusunda uzun bir yol kat edebilirler. 26 Şubat'ta doğanlar hangi burç dedik, tekrar balık burcudurlar. Boğa ve yengeç burcu ile iyi anlaşırlar. Pek çok olumlu özellikleriyle tanındıkları için akranları arasında favoridirler. Paralarını yardıma ihtiyacı olan sokak hayvanlarına harcayabilirler. Kimsenin tek başına hayatta kalamayacağına inanırlar. Yardım için kapılarına gelen herkese kapıyı açarlar. Kendilerinin de ayda bir gün bile olsa yardıma ihtiyaçları olabileceğini düşünürler. İnsanların gelişimi, yaşam tarzları ve durumları hakkında sahip oldukları içgörüyle tanınırlar. İyi mizah anlayışları çoğu zaman insanlarla nasıl ilişki kuracaklarını belirler. Yeni fikirler edinmelerini sağlayan yaratıcı bir kalbe sahiptirler. Bu fikri hayata geçirebilecek bir stratejileri vardır. Halkla çalışarak iletişim kurma becerisine sahip yükselen bir yıldızdırlar. Çok sadık ve kaliteli bir insandırlar. Yalandan nefret ederler, dürüstlüğe değer verirler çünkü öyle başarılı olacaklarına inanırlar.
<coughs> Çok özür diliyorum. 26 Şubat'ta doğanlar balık burcudurlar. Bazı şeyler hakkında iyi ve adil karar vermelerine yardımcı olacak bir performansa sahiptirler. Zor zamanlarda sergiledikleri iyimserlikle insanları genellikle şaşırtırlar. Olumsuz oldukları zamanlarda oldukça fazladır. Bazen biraz fazla tepkisel veya fazla sert olarak düşünülebilirler. Açık sözlü olmaları nedeniyle bazı insanlar onlardan nefret edebilir ve hatta onlara komplolar kurabilirler. Bazı kişilerle olan ilişkilerinden emin olamayabilirler. Görüşleri ya da sorunları söz konusu olduğunda her zaman ayakları üzerinde durur ve esnek olmazlar. Zeki olmalarına rağmen dogmalardan uzaklaşamayabilirler. Dinlenmeleri kendileri için faydalı olacağından dolayı dinlenmeye zaman ayırmalıdırlar. Bu konuya sağlıklarına değinirken yine değineceğim arkadaşlar. İnsanlara karşı her zaman ayakta kalmalı ve mücadele etmelidirler. İnsanlarla ilişkilerini her zaman kontrol altında tutmayı öğrenmeli ve birbirleriyle iyi ilişkiler içinde olabileceklerinden emin olmalıdırlar. Şık bir yaşam tarzına sahiptirler ve aşk hayatlarında düşük bir bağlılık anlayışını benimserler. Bağlılığın bir ilişkide kutsal olduğuna inanmazlar. Bir kişi kendilerini sevdi diye o kişi için hayatlarını feda etmezler. Bağlanmak için kendi kriterlerine uyan kişiyi her zaman bulmaya çalışırlar. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. 26 Şubat'ta doğanlar her zaman incelik ve enerji dolu birini bulmaya çalışırlar. Arzu ettikleri duygusal esnekliğe sahip değişen birini ararlar. Hayata kendileriyle aynı pencereden bakan birini yanlarında isterler. Sevdikleri doğru kişiyi bulduklarında çoğu zaman o kişiye bağlanırlar. Mantıklı ve kararlıdırlar. Partnerlerinin bundan keyif almasını sağlayan romantik ve gerçek bir aşıktırlar. İnsanların ne söylediğini ve hayatlarıyla nasıl ilişkiler kurduğunu umursamazlar. Ayın 1, 4, 8, 10, 13, 17, 19, 22, 26, 28 ve 31'inde doğanlar ile iyi anlaşırlar. Onları diğer insanlardan ayıran birçok beceri ve yeteneğe sahiptirler, ilginçtirler ve vardırlar. Seçtikleri kariyer yolunda kararlı olmalıdırlar. İyi biridirler ve beğenilerinden birini seçmeden önce her zaman farklı çalışmalara göz atmaya heveslidirler.
Bu 26 Şubat'ta doğanlar tarafından deneme yanılma yolu olarak bilinir. İstedikleri iş için çalışırlar, maaşlarını düşünmeden işi kabul etmezler. Fedakar doğalarının bir sonucu olarak becerilerini genellikle kim olduklarına bakılmaksızın başkalarına yardım etmek için kullanırlar. İletişim becerilerine dayanarak avukat olabilirler. Halkla ilişkiler yönetimi işine girebilirler. Paranın hayatta önemli olduğuna ve hiçbir durumda israf edilmemesi gerektiğine inanırlar. Çoğu zaman gelir ve giderlerini dengelediklerinden emin olurlar. Her hastalıklarında doktora gitmedikleri için sağlıklarına önem vermezler. Sahip olabilecekleri herhangi bir hastalığın büyük bir sorun, büyük bir <coughs> çok özür diliyorum arkadaşlar. Bu öksürük sağ olsun, artık var olmasın. Baştan alalım bu kısmı. Sahip olabilecekleri herhangi bir hastalığın büyük bir soruna dönüşmesini önleyerek her zaman duyarlı olmaları gerekir. Şeker hastalığına yatkındırlar, tatlı olan şeylerden kaçınmalıdırlar. Duygusal olarak güvenli olduklarından emin olmak için ellerinden gelen her şeyi yapmalıdırlar. Sağlıkları için kendilerini duygusal olarak korumak amacıyla alkol ya da diğer zararlı maddeleri kullanmamalıdırlar. Sık görülen kalp hastalıklarına yatkındırlar. Ruh hallerini iyileştirmek için, streslerini azaltmak için egzersiz yapmalıdırlar. Tüm organlarının iyileşmesi için dinlenmelidirler. 26 Şubat'ta doğanlar özgürlüklerini çok severler, hoşgörülüdürler ve durumları iyi anlama yetenekleri vardır. Çevrelerindeki insanlarla ilişkiler söz konusu olduğunda bariz dürtüseldirler. Evet, 26 Şubat'ta doğanlar hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.